Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Abi bu sezon kupa kasmaya dolu dizgin devam ediyoruz ve yanımda her zaman olduğu gibi Yunus var. Yunus'la beraber bugün arkadaşlar otuz beş bin kupa olacağım ve bu benim yine her zaman olduğu gibi kupa rekorum olacak arkadaşlar ve aynı zamanda sezonun da bitimine daha üç gün var. Vallahi arkadaşlar şöyle güzel bir video like istiyorum sizlerden. En az şöyle şu otuz beş bin kupa hatırına gerçekten boru değil yani bu. Şu an hatta şöyle göstereyim. Yerelde abi altıncıyım. Dünyada ise arkadaşlar şu an yüz elli birinciyim. Ya dediğim gibi boru değil abi. Şu otuz beş bin kupa olmamız hatırına bu videoyu sizlerden en az bir on beş bin like bekliyorum. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki şu kalan üç gün dört günde abi ben inanılmaz bir şekilde kupa kasıp en az bir otuz yedi bini göreyim abi. Onu sizlerden rica ediyorum. otuz yedi bini de görersek, e, görürsek muhtemelen sezonu ikinci ya da üçüncü olarak da tamamlayacağız Türkiye'de. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yine Sprout'la gireceğim bu arada bu map'te. sekiz yüz otuz beş kupa. Onun öncesinde Yunus'un YouTube kanalının linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Onu mutlaka takip edip benden selam götürmeyi unutmayın. Yine aynı şekilde arkadaşlar Nonolive canlı yayın sayfamda da her akşam saat yedide Brawl Pass çekilişleri yapıyorum. Onun da linkini videonun açıklama kısmına koyacağım abi. İsteyenler linke tıklayıp Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp her akşam yedideki yayınlara gelip hem bu kupaları orada size kasıyoruz hem de abi orada benden Brawl Pass kazanabilirsiniz diyeyim. Hemen ilk maçtan görüşelim. Evet, ilk maçı buldu arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün bu map'te ve geçen hafta bu map'te Sydney'de aşırı yardım etti abi Tick'le bana. Gerçekten Tick harika gittiği için arkadaşlar Tick'i burada güzel kullandık. Ee, Sydney'de orada Tick'le bana bayağı bir el attı yani, onu söyleyeyim. Onun haricinde durumlar böyle arkadaşlar. Bu map'te, e, bu map'te şu Sprout'u bu videoda herhalde sekiz yüz elliye taşırız. Çok bekletmezse maçları. Onun haricinde bir de e, şey yaparız ya, siz söyleyin. otuz beş bin kupa yaparız abi. Kupa hedefine e, başlarken sizlere söz verdiğim kupa hedefine ulaştım. Bu video sonrasında ulaşacağım daha doğrusu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en az otuz beş K diyordum ve otuz beş K ile otuz sekiz K arası diyordum ve yine ben bir sözümü tutmuş oluyorum abi ya. Ya bir YouTuber düşünün arkadaşlar. Verdiği takipçilerine her sözü tutuyor. O sözler imkansız da olsa, otuz beş rütbe de olsa, otuz beş bin kupa da olsa abi o sözü tutuyor. Böyle bir YouTuber'ız biz de hocam. Yani bu böyle şirin tatlı bir YouTuber'a da like atmayan da ne bileyim yani ya. Kime like atacak ki yani ha? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Haksız, haksızsam ha yani ne boş yapıyorsun ustacım diyebilirsiniz. Gel lan buraya tırtıl. Yani öyle arkadaşlar. Bu mamaları yedik. Mamaları size vereceğimizi zannediyorsanız bicim yanılıyorsunuz. Şöyle bir yapayım hocam. Sen bize bir vurma kardeş, kardeş, kardeş. Kardeş sakin olun ya. Oha birader. Uy, uy, çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım ama kaçabilir miyim diye baktım, kaçamadım. Ee, yani öyle arkadaşlar. Eksiyle başlamayalım da abi Yunus kaç oradan kanka. Valla dediğim gibi like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve normal canlı sayfamda hepinizi bekliyorum efendim. Orada kasıyoruz dediğim gibi kupaları ve çekilişleri de orada yapıyoruz. Bu arada onlukların üstüne de gitmezsin reis, dur sakin ol. Ben çok konuştum. Hata yaptım galiba. Bakalım.
Yani farkındaysanız verdiğim sözü de tuttum. Şu an hatırladım lan. Videonun başında aslında ben bunu söyleyecektim de şu an hatırladım. Güzel like gelir böyle istedim ya. Çünkü sözümü tuttum abi. Şimdi şaka bir yana sözümü tuttum lan, daha ne olabilir ki oğlum? otuz beş bin kupa ile otuz sekiz bin kupa arasında yapacağım dedim ve şu an otuz beş bin kupayım abi. Ve dediğim gibi tekrardan söylüyorum, bu videoya da güzel bir like gelirse abi, şunun da sözünü vereyim hemen hazır yeri gelmişken. Bir e, iki karakter falan da oyuna eklendiğinde de arkadaşlar kırk bin kupa sözü vereyim sizlere. kırk bin kupa yapacağım abi. Oyuna iki karakter daha geldiğinde kırk bin kupa yapacağım. Bunun da sözünü peşinden vermiş olayım arkadaşlar sizlere. Ee, güzel de bir like gelirse bunu da başaracağız. Onu da söyleyeyim. sekiz yüz elli bunu yaptıktan sonra başka bir karaktere geçerim. Muhtemelen olmuyor değil mi? Neyse bir bakalım arkadaşlar, duruma göre yola devam edeceğiz. Hemen bir maçta daha yola devam edelim. Like atın yani, öyle bir durum geçelim. Ve bir maçta daha yola devam ki diyoruz. Şu, şu yukarıda üç tane kutu, üç tane mama gördüm. Bu kutuların içinden mamalar çıkıyordu. Peynir atarak o mamaları alacağım arkadaşlar. Bakın bu karakter peynir atıyor. İnanmayanlara sert eleştiri yaparım da bir dakika dur. Şşt, şşt, şşt. Git baba. Böyle bir bug vardı. Dur bakayım bug'ı yapayım. Aa yaptım. Şöyle yapayım bir daha. Aa yapamadım. Ya aldı abi, mamayı aldı Yunus. Ne oluyor Yunus? Lan Yunus! Arkadaşlar Yunus G G. Abi yapma ya. Yunus lan. Şşş. Yunus. Abi robot geldi ya. Yunus. Yunus. Ses ver. Mayday mayday Yunus. Ya Yunus dön, sen misin? Abi değil. Allah kahretmesin. Değil abi. Değil Yunus. Hayır ya. Allah'ım buradan eksi yemek istemiyorum ya. Yunus'tan satış nokta com. Satışın adresi yunus çelik nokta com. Bir numaralı satan adam. Satıyordu. Yunus bot gibi gittin kanka. Ne yapıyorsun oğlum ya? Yunus mu bot mu ya? Muhtemelen yani bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bot mu Yunus mu olduğunu ayırt edemiyorum hiçbir şekilde. Çünkü Yunus da bir bot. <laughs> Espriye bak, espri hatırına şu an like yirmi bin falan oldu galiba. on beş binde yirmi k oldu. Orada bir cini var abi. Çekerse mefta. Çekerse mefta hocam. Bütün mamalarımızı da yer. Biz de çekerse biz de mefta. Bu arada o başkasını çekti. Çeken çekene. Bu ne dünya kardı. Yemeğe devam baba. Yemeğe devam. Ye ye ye. Oh mis gibi hala yiyor. Dynamite mısın be? Oha orada da var. Hmm. Arkadaşlar herkes yiyor, böyle olmaz ama bakın. Bazılarınız yemesine tadı çıksın. Alo. Şşş, nereye geliyorsunuz arkadaşlar? Lan Dynamite başta gelseydin bu arada geçebiliyordum da yine de sen daha iyi biliyorsun kanka, tamam. Sıkıntı yapmayın. Sıkıntı yapmayın çocuklar. Sıkıntı yapmayın. Vur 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 vur. Vur vur inlesin bu sesi dinlesin. Hep seninleyiz Türkiye'm. Artık vurun arkadaşlar. Ciğerim soldu. Bak bunun şeyi bitmiyor. <laughs> Yunus orada bıraktım. Woohoo. Oraya gelsin yaptım kanka. Bunların hepsi taktik manyak. Allah kahretsin, taktiğim başarısız oldu. <coughs> Allah kahretsin. Neyse güzel, tamam. İkinci olduk arkadaşlar. Fazla da şey yapmayalım. Ee, şu an kaç kupadayız abi? Hem Sprout'u sekiz yüz elli yapıyorum. Hem de bu maçtan sonra ee, kendimi de otuz beş bin yapıyorum arkadaşlar. Ve son maçta başlayalım. Bu arada Yunus e, sonradan mı geldi artık, ne oldu? Ve son maçı da buldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu maçtan da win almak istiyorum açıkçası. Bakalım. Sprout değil mi arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Atıcılarda ve özellikle abi şeylerde çok iyiyim ya. Bu arada bu zaten iyiydim de bu özellikle toplam kupaya kastım bu sezonda daha da iyi olmaya başladım. Yani özellikle arkadaşlar Dynamite'da bence e, dünyadayım yani. Global oyuncusu olduk Dynamite'da ya. Bir oynayışlarım var bu arada. E, geçenlerde Usta altmış dört diye bir video atmıştım. En iyi hareketleri total e, topladım abi. Şimdi de e, yeni video gelecek arkadaşlar. Orada Dynamite'la yaptığım birçok iyi harekete şahit olacaksınız. O videoyu da merakla bekleyin diyorum. O videonun adını da ne olsun? Hani geçenkini Usta altmış dört yaptık. Bu, bu atacağım en iyi anlar videosunun adı ne olsun? Onu da yorumlar kısmına yazarsanız abi fikirlerinizi bekliyorum. Sizin isteğinize göre bir başlıkta yapacağım o videoyu. Yani böyle interaktif bir video olsun istedim. Bu arada tikler bu map'in baş belası arkadaşlar. Çok güçlüler. İnanılmaz stunlıyorlar, yani getirtmiyorlar rakibin yanına. Çok zor. Max'lik girmişler galiba değil mi? Aynen. Max'lik en tehlikeli zaten bu map'in kombosu abi. Allah'tan fazla yük değiller. Şu an fazla yük olsalardı bizim Mokoko yapabilirler. Çünkü bizim combo pek de öyle iyi bir combo değil ve Yunus ne yapıyorsun Yunus? Oğlum her yere sıkan benim Yunus, ne yapıyorsun canım? Yunus canını yiyeyim. Kanka biz sıçtık galiba. Bro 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 bro. Yakaladım seni. Bizi niye herkes sıkıştırıyor baba? Bizi neden herkes sıkıştırıyor? Hop gittim kardeş. Abi bizi bir salın ya. Birader salın ya ama ya. Abi ulan ne god mıyım be? God mıyım lan ben? Bunlar takım olmuşlar. Bak dönüyor dönüyor. God mıyım lan? Al. He ne oldu kardeş? Ne oldu? God var oğlum karşınızda. God God. Oğlum bütün map'e yargı dağıttım. Yunus sadece yanımda gezdin lan Yunus. Ah benim belim ağrıyor. Belim ağrıyor. Ya aga be. Yunus onu alırsan bu arada helal diyeceğim. Ölüyordun Yunus. Yunus bunu da ben alayım. Yunus öldü bu arada. Ciddi olamazsın. dokuz yüklü ölen Yunus. İnanılmazsın kanka. dokuz yüklü öldü. dokuz yüklü ölen Yunus. Şuradan onu da mı alacaktı Fuat Reis? Fuat Baba ne yapıyordu? Ne yapıyordu? Bakıyorum. Bakıyorum. Ama daha ben de ne yapayım? Belim ağrıyor <laughs> gerçekten yani. Neyse arkadaşlar. sekiz yüz elli üçte bunu yaptık abi ve totalde aga be şaka yapıyorsun. otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuz ya. Ya ne güzel yapıyorduk aga buga be. Ya hiç hiç bu iş olmadı biliyor musunuz arkadaşlar? Yunus'un Yunus sana göstereceğim. Neyse onu sekiz yüz elli yaptığımıza göre Barley'i sekiz yüz elli yapalım. Zaten hepsini kasacağız arkadaşlar. otuz yedi otuz sekiz K için hepsini kasacağız. Bu da son maç olacak dedim. Son maç. O, ya oğlum. otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuz düşünsenize bir lanet oluyor ve bundan sonra hiç kupa kasamıyorum abi. İnanılmaz kötü olurdu. Neyse ben son maçta bu sefer gerçekten son maçta görüşelim. Ve abi son maç olarak e, nitelendirdiğimiz o maçı da en nihayetinde buldu. Bakalım. E, Barley'i de zaten sekiz yüz elli dokuz civarlarında taşıyacağımız için arkadaşlar. E, bunu da burada ben aradan çıkartmak istedim. Hemen Barley'i aldım sekiz yüz elli üç olunca. Hızlı bir şekilde burada Barley'i de kasalım baba. Oo yeah, geceler, Cihangirli heceler. Dur bakayım kanka.
Kanka neden böyle yapıyorsun ama? Ben de sana vururum. Oo, Sprout Max, Sprout Max çok tehlikeli, çok tehlikeli. Ölme reis, ölme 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 ölme. Adamsın lan, helal lan sana. Tırtıl. Ama bütün yükü de ona vermezsin ya. Neden bütün yükü, yükü aldı o? Gitme gitme kanka, dur sakin ol, bir dakika halledeceğiz. Aga be. Tamam sakiniz, tamam dur. Şu an olaylar bir mokoko arkadaşlar, bir dakika. Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum ben bu Leon'un da. Kaçtı o muhtemelen aşağı doğru. Leon öldü. Aga neler oluyor? Aga ne oluyor aga? Duramıyorum Yunus, duramıyorum. Yok kanka pusamam. Pusamam Yunus, duramıyorum. Aslında pusmamız lazım ya, tamam dur. Durdum arkadaşlar. Motorun bir soğusun ya. Motorun bir soğusun, tamam sakinim. Evet üç takım, tamam güzel. Oha dokuz mu? Baba ne yaptın ya? Abi çekiyorum. Abi ben turtacı Barley'im. Bakın ben Barley. Turtacı Barley. Turtacı Barley arkadaşlar ben. Onu al, onu al, onu al, al, onu terbiyesiz o. Burada, burada, burada. Yemin ediyorum burada hocam. Bak bu var ya, saklanıp saklanıp hep size şekil yaptı kanka. Yemin ediyorum bak, Allah çarpsın. Ve ben aldım. Yeah, bitirdik hocam maçı. Ve otuz beş bin kupa arkadaşlar. otuz beş bin kupa oldum, onları da alacağız. Oha. Oğlum god mıyım ya? Gel lan gel gel. Tırtıl mısın lan? Tamam aldı beni artık. Yapacak on üçü. on üçlü bunları da alsaydım da yirmi altı yük totalde. Ben zaten bu oyunu bırakırdım arkadaşlar. Neyse valla e, e, otuz beş bin kupa gelmiş bulunuyor arkadaşlar. İnanılmaz bir rekor. Gerçekten inanılmaz. Var mı abi klanda bir şeyler yazan? Son maç Fuat abi otuz dokuz doksan dokuz demiş, gülmüş. Ve klandakiler de mük duruyor falan filan. Onlar da coştular. Şu an abi şuradan da göstereyim arkadaşlar sizlere. otuz beş bin kupa olduk ve otuz beş bin kupanın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her beş bin kupada bir şöyle bir olay var bildiğiniz gibi. Hatta var mı lan, otuz binde yok mu? Ha var aynen bak. yirmi beş binde şöyle kırmızı bir sembol var arkadaşlar. otuz bine geldiğinizde şöyle mor bir sembol oluyor ve yanında iki tane beyaz böyle bir şey çıkıyor. otuz beş binde nasıl bir şey çıkıyor abi? otuz beş binde de şöyle bir şey çıkıyor. Bu iki yazıyor altta Rome rakamıyla. Şurada ne var? Burada bir var. Yani otuz binden sonra artık professional kariyer oluyor, oluyor herhalde değil mi? Bak burada böyle bir şey var. kırk binde ne var abi? Muhtemelen biz de buna geleceğiz. Bir gün buna geleceğiz arkadaşlar. Burada da üç yazıyor. Buna da geleceğim. Dediğim gibi bu videoya en az şöyle bir on beş bin like gelirse kırk bini de göreceğimi ben sözünü şimdiden vereyim. Sözlerimde tuttuğum artık her e, zaman tuttuğum için e, bunu da biliyorsunuz artık abi. Ya sadece like istiyorum. Tut, e, sözü tutması benden, like atması sizden diyeyim arkadaşlar. Videoyu burada noktalandırayım. E, son bir kez yereldeki yerimi göstereyim. Yine aynıyız. altıncı sıradayız. Ve dünyadaki yerimde de bir artış var mı? yüz kırk sekizinci sıraya kadar e, ilerlemişiz arkadaşlar. Valla bu şekildeydi. Umarım da E, videoyu beğenmişsinizdir. Hesabın içinde son kez göstereyim sizlere. Hesabın içerisinde bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi sekiz yüz altında sadece şu an bir Poco kaldı. Onu daha sonra ben kasmaya devam edeceğim. Umarım da videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Farklı Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Akşam her akşam saat yedide açtım Nonolive'daki yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Link açıklamada dediğim gibi Brawl Pass ve kupa kasmalar için, yani buradaki kupaları orada kasıyoruz dediğim gibi Brawl Pass çekilişlerini orada yapıyoruz. Mutlaka Nonolive'da gelin, linkten diyeyim açıklamalardaki. Ee, kendinize cici bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.